Bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlar bir ormanda yaşayan bir tıltıl varmış. Bu tıltıl bir ağaçta yaşıyormuş ve ağaçta hiç meyve yokmuş. Sadece yapraklarla karnını doyuruyor, gününü o şekilde geçiriyormuş. Karşıdan da çok güzel görünen kırmızı kırmızı çilekler varmış. Her gün karşıda görünen o güzel çilekleri yemenin hayalini kuruyormuş. Ama ağaçtan inip de çilekleri yiyecek cesareti bulamıyormuş. Çünkü ya aşağı indiğimde biri üzerime basarsa, ya beni yemeye kalkarsa, ya başıma bir iş gelirse diye endişeleniyormuş. Sonra biraz düşünmüş, düşünmüş, o çileklerden yemeliymiş çünkü ve aklına tuhaf bir fikir gelmiş. O sırada ağaca bir tavşan yaklaşmış ve tıltıl tavşana seslenmiş. Tavşan kardeş, tavşan kardeş, bakar mısın demiş. Tavşan da efendim tıltıl kardeş, ne istiyorsun demiş. Şu karşıda görünen tatlı güzel çileklerden istiyorum. Bana ondan biraz getirebilir misin diye sormuş. Tavşan da hayır çok işim var getiremem demiş. Tıltıl da sen bana çilek getirirsen ben de sana bu ağaçtaki güzel havuçlardan atarım demiş. Tavşanın gözleri açılmış, heyecanlanmış. Ne? Havuç mu? Ama ağaçlarda havuç olmaz ki demiş. Sen öyle san. Ağaçtaki havuçların tadı daha güzel olur. Attığımda görürsün demiş. Tavşan da inanmış. Tamam tamam sana çilekleri getiriyorum demiş. Heyecan ve sevinç ile ve havuçları hayal ede ede çilekleri toplamış. Sonra topladığı çilekleri Tıltıl'ın yanına getirmiş, ağacın dibine bırakmış. Tıltıl kardeş, sana bir sürü çilek topladım. Şimdi sıra sende, bana havuçları at demiş. Tırtıl, ama ben çok açım, canım yaprakları istemediği için uzun zamandan beri hiçbir şey yemedim. Önce karnımı doyursam sonra sana havuç atsam olmaz mı? Demiş. Tavşan pekala, önce çilekleri ye sonra bana havuç atarsın demiş. Sonra Tıltıl aşağı inmiş, çilekleri bir güzel yemiş, karnını doyurmuş. Sonra yukarıya geri çıkmış. Sonra da acaba şimdi ne bahane bulsam diye endişeyle düşünürken uykusunun geldiğini fark etmiş. Ve tavşana, tavşan kardeş gerçekten şu an çok uykum var. Sana havuç toplayacak hiç halim yok. Önce uyusam enerjimi toplasam sonra sana havuç atsam olmaz mı demiş. Tavşan gerçekten çok rahatsız olmaya başlamış ama yine de çok da belli etmemiş. Tamam sen uyu demiş. Sonra da Tıltıl mahcup bir ses tonu ile senden bir şey daha isteyeceğim. Bana biraz ninni söyler misin? Daha çabuk uyurum demiş.
Tavşan da tamam olur, sana ninni söylerim demiş. Ve başlamış güzel güzel ninniler söylemeye. Dandini dandini danalı tıltıl, minik minik kendisi çok kurnaz tıltıl, meyveleri çok sever, burada kendisini harcadı tıltıl. E, e, e. Piş, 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 piş. E, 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 e. Piş, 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 piş. Dandini dandini danalı tıltıl, minik minik kendisi çok kurnaz tıltıl, meyveleri çok sever, burada kendisini harcadı tıltıl. E, e, e. Piş, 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 piş. E, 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 e. Piş, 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 piş. Dandini dandini danalı tıltıl, minik minik kendisi çok kurnaz tıltıl, meyveleri çok sever, burada kendisini harcadı tıltıl. E, e, e. Piş, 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 piş. E, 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 e. Piş, piş, piş. Tıltıl sonunda uyumuş. Tavşanın da canı sıkılmış, biraz ormanda gezintiye çıkmış. Az sonra Tıltıl'ın yanına geri dönmüş ve seslenmiş. Tıltıl kardeş, uyandın mı demiş. Tıltıl da evet uyandım, bilmiyor musun? Hatta az önce sana havuç atmıştım ya demiş. Tavşan da ne havucu, bana havuç falan atmadın diye birazcık sinirlenerek tepki göstermiş.
Tıltıl da, aa o sen değil miydin? Az önce biri buraya geldi. Ben de ona havuç attım. Sen zannetmiştim demiş. Tavşan üzülmüş. Ne yani şimdi ben havuç yemeyecek miyim demiş. Tıltıl, ben şu an çok yorgunum, bir sürü havuç topladım. Ve sanırım birazcık da acıktım demiş. Sen bana biraz daha çilek getirsene. Karnımı doyururum sonra sana atarım, olmaz mı demiş. Tavşan sinirlenerek, tamam bari ama bu sefer atmazsan gerçekten sinirleneceğim demiş. Tıltıl da tamam tamam merak etme bu sefer atarım demiş. Tavşan homurdana homurdana çilek toplamak için Tıltıl'ın yanından ayrılmış. Yorgun, aç ve üzgün bir şekilde çilekleri toplamış. Çünkü canı çilek yemek istemiyormuş. Ağaç havucunu merak ettiği için bütün gün aç kalmış. Tıltıl'a üç tane güzel çilek toplamış ve getirmiş. Tıltıl tekrar aşağı inmiş. Önce çilekleri yemek istediğini söylemiş. Çilekleri bir güzel yemiş, yemiş. Karnını doyurmuş. Tıltıl tekrar doymuş ama tavşan hala açmış. Bir taraftan da çilekleri yerken sevimli sevimli konuşup tavşanın gönlünü almaya çalışıyormuş. Ama tavşan çok üzgünmüş. Tıltıl ne yaparsa yapsın tavşanın yüzü gülmüyormuş. Tıltıl bütün çilekleri yemiş, karnını bir güzel doyurmuş, doyurmuş, tekrardan ağacın üstüne çıkmış. Sonra acaba bu sefer ne yalan bulsam, ne bahane bulsam düşünürken çok fazla çilek yediği için karnının şiştiğini fark etmiş. Tavşan kardeş, tavşan kardeş diye seslenmiş. Tavşan da efendim Tıltıl kardeş demiş. Tavşan kardeş, galiba çok fazla çilek yedim ve karnım şişti demiş. Ben yediklerimi biraz hazmetsem, biraz dinlensem sonra sana havuç atsam olmaz mı? Hareket edecek halim yok demiş. Tavşan çok sinirlenmiş ama sinirlenirsem bana havuç atmaktan vazgeçer diye de endişelenip belli etmemiş. Bir taraftan da onu oyaladığına dair şüphe içindeymiş. Ama yine de havuç yiyeceğinin umudunu da hala kaybetmemiş. Tavşan sinirli bir şekilde tamam demiş. O sırada da karanlık çökmüş ve tavşan akşama kadar aç kalmış. Tıltıl da yüzsüz bir şekilde bana tekrardan ninni söyler misin demiş. Tavşan peki peki tamam yine ninni söylerim demiş. Ve başlamış güzel güzel ninniler söylemeye. Dandini dandini danalı tıltıl, minik minik kendisi çok kurnaz tıltıl, meyveleri çok sever, burada kendisini harcadı tıltıl. E, e, e.
Piş, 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 piş. E, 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 e. Piş, piş, piş. Dandini dandini danalı tıltıl. Minik minik kendisi çok kurnaz tıltıl. Meyveleri çok sever. Burada kendisini harcadı tıltıl. E, e, e. Dandini dandini danalı tıltıl. Minik minik kendisi çok kurnaz tıltıl. Meyveleri çok sever. Burada kendisini harcadı tıltıl. E, e, e. Tavşan sabaha kadar uyumamış. Oradan uzaklaşıp uzaktan bir yerden Tıltıl'ı gözetleyip nöbet tutmuş. Sabah olunca Tıltıl'ın yanına gitmiş. Tıltıl kardeş, Tıltıl kardeş, uyandın mı? Demiş. Tıltıl da evet evet uyandım, bilmiyor musun? Az önce geldin ya demiş. Tavşan da hayır ben az önce gelmedim demiş. Tıltıl o aa olur mu ya, ben havuçları attım. İnanmıyorum, yine mi sen değildin demiş ve şaşırmış numarası yapmış. Tavşan buna çok üzülmüş ve ağlamış. Çünkü tavşan uzaktan Tıltıl'ı izlemiş, kimsenin oradan geçmediğini biliyormuş. Ama Tıltıl bunu bilmediği için fütursuzca yalan söylemeye devam etmiş. Tavşan da ne yapalım, kısmet değilmiş, yapacak bir şey yok. Ben senden havuç falan istemiyorum. Ama sabah kahvaltısı olarak sana biraz daha çilek getiririm, yersin olmaz mı demiş. Tıltıl da olur olur çok güzel olur, teşekkür ederim demiş. Tavşan çilekleri toplamış getirmiş. Tıltıl da aşağı inmiş ve çilekleri yerken tavşan bir hamlede ham diye hem çileği hem tıltılı aynı anda yemiş ve karnını doyurmuş. Böylece intikamını da almış.